Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Yunan emekli komutan Tomuridis, Ayasofya'da çanlar yeniden çalacak. Değerli izleyenler, emekli Yunan Korgeneral Nikolaos Tamouridis, kaleme aldığı bir yazıda Türkiye'ye yönelik skandal ifadeler kullandı. Yunanistan'ın Türkiye'den korkmadığını iddia eden Yunan komutan, İstanbul ve Ayasofya'da çanların çalacağını öne sürdü. Yunanistan'da emekli Kara Kuvvetleri Onursal birinci Başkanı Yardımcısı Korgeneral Nikolaos Tamouridis bir köşe yazısı kaleme aldı. Tamouridis, on bir Şubat'ta kaleme aldığı yazısında Türkiye'ye yönelik skandal sözler sarf etti. Kendince Türkiye'nin yapması gerektiği hamleleri sıralayan Tamouridis, İstanbul ve Ayasofya'da çanların çalacağını öne sürdü. Hadsiz Yunan komutanın köşe yazısının bir bölümü şöyle. Ülkeniz Türkiye'nin derhal yerine getirmesi gerekenler. Ege'de ve Doğu Akdeniz'de her türlü iddia fikrini unutun. Deniz hukuku ve hava sahasına ilişkin uluslararası anlaşmalara saygı göstermek. Karasularımızın on iki deniz miline çıkarılması için uluslararası kabul edilemez savaş sebebini ortadan kaldırmak. Aynı zamanda Avrupa Birliği üyesi olan Kıbrıs Cumhuriyeti'ni tanımak, askerlerini Kıbrıs'tan derhal geri çekmek ve Kıbrıs sorununun uluslararası kurallar ve Birleşmiş Milletler kararları doğrultusunda adil bir şekilde çözümlenmesini kabul etmek. Hristiyan ve Müslüman Yunanlıların barış içinde yaşadığı Trakya'daki sinsi oyunları terk etmek. Patrikhanenin ekümenliğini bir an önce tanımak, Halki'deki Ruhban Okulu'nu açmak ve Rum diasporasından hukuka aykırı olarak elde ettiği her şeyi geri vermek. Ayasofya'yı Doğu Ortodoks Kilisesi'nin kutsal tapınak sembolü olarak Ekümenik Patrikhane'ye vermek. İşlediği soykırımları, ayrıca topraklarında yaşayan ulusal, dini ve diğer azınlıkların haklarını tanımak. Bizi korkutamazsın. Ne ile isterseniz silahlanın. Uçak gemileri yapın, istediğiniz kadar gemi satın alın. Bizi korkutamazsınız. Çünkü amiral gemilerinizi ateşe veren ve onları batıran yeni Kanarides, Mialulides, Papanikolides ve genç ateşe vericilerimiz var. Satın alın, tanklar alın, silahlar, toplar, insansız hava araçları yapın, bizi korkutamazsın. Çünkü ordumuzun yeni Kolokotronides, Karaiskakides ve Nikitaradesleri var. İstediğiniz kadar uçak alın, bizi korkutamazsın. Çünkü bizde dünyanın en iyi pilotları olan Ikarus'un çocukları, Ege'nin ve Kıbrıs'ın korkusuz kartalları ve gözlemcileri var. Silahlansanız bile, tehdit etseniz bile, bizden kat kat fazla olsanız bile. Çünkü küçük rakamlar ülkemizi hiçbir zaman korkutmadı. Çünkü gözlemciler tüm sınırlarımızın ötesinde ruhlarına güveniyorlar. Çünkü Osmanlı tehditleri asla cesaretimizi kırmadı. Çünkü cephaneliğimizde iki yenilmez nükleer silah var. Vatan, Yunanistan dediğimiz şeye sevgi ve Ortodoksluk dediğimiz şeye inanç. Çünkü ne yaparsanız yapın vatanımıza ayak basmayacaksınız. Ve polis de Ayasofya'da çanlar yeniden çalacak.